Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Biz sabah ablamla beraber Nur Pastanesi'ne gittik. Bizim evin yakında zaten. Orada güzelce bir kahvaltımızı yaptık. Soframızı tabii ki çektim sizlere. Hemen einblenden yapıyorum. Evet, ablamla beraber selam.
Merhaba.
<laughs> Yemeğe geldik. Nur Pastanesi'ne yine. Böyle ablamın tabağı, Selim'in tabağı, ekmekler, bu da benim tabağım ve kahveler.
Acı değil. Koy oraya.
Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi tuvalette elimizi yüzümüzü yıkadık. Aşağıda dükkanlar var. Dükkanları gezmeye ineceğiz. Ablamın horozu ablamı görür görmez. <laughs>
Al oğlum.
Ablamın değil aslında, komşusunun ama.
Ana altına girdi.
Ablam ona hep yem verdiği için ablamı tanıyor artık.
Selim al ver oğlum. Elini kakalar. Onu yiyecek belledi. Çok açlar.
Ay.
Al yavrum.
Annişi ver.
Hopluyor, hadi ver. Ver.
Hadi yeter yeter.
Bir tane daha ver. Al.
<laughs> Selim'i kakalıyor.
Selim.
<laughs> Aa, hopladı.
Tamam. Sen bizim aramızı bırakmaz ama şimdi.
Boş ver. Selim koş annene. Evet, kahvaltımızı yaptık güzelce. Aşağı indik. Orada Kaufland'ları gezdik. Ondan sonra ablamla beraber bana geldik. Selim de burada.
Selim çay keyfi.
Evet, şimdi kendimize detoks çayı yaptık. Detoks çayı içiyoruz. Yeşil çay, ısırgan otlu yeşil çay oluyor. Detoks çayı yazıyor da yani o. Ama çok iyi gerçekten. Bayağı bir tatlı değil mi böyle?
Güzel.
<laughs> Sen ne diyorsun sen? Sabah oğlumu kindergarten'a bıraktım ablamla beraber. Onu da kızını bıraktık beraber. Aynı zaten anaokuluna gidiyorlar. Benimki <laughs> ablamınki aşağı grupta, benim oğlan yukarı grupta. Kızımı ondan önce de zaten okula bıraktım. Oradan geçiyorum. Kızımın okul saati daha erken olduğu için 7:55'te başlıyor. Muhammed'i 9'a kadar götürebiliyorum. Ablam da Zeynep'i 9'a kadar götürebiliyor. Saat şu an 5. Kızım dersini yapıyor. Bugün geç yapıyor. Normalde okuldan gelir gelmez yapıyor. Ama bugün ablam bendeydi işte. Yeğenimle falan oynadı derken dersini dedim sonra yaparsın. Daha rahat yapar, biliyor musunuz? Yani böyle hani öbür türlü dikkati dağılacaktı hep. Böyle daha, daha rahat olur diye düşünüyordum ondan. Şimdi kızım orada dersini yapıyor.
Eşim de bize döner almaya gitti. Bugün inan ki çok kırgınım böyle. Aslında sabah bir şeyim yoktu ama böyle havadan herhalde böyle bir yağmur, bir güneş, bir yağmur, bir güneş. Bugün mahvoldum iyice. Yani hava iyice bastı. Bugün yemek yapasım gelmedi. Ben de yani düşünün. Eşime dedim bize bir döner al gel. Çocuklara da pom döner al. Hem pomes var hem döner var. Eşim şimdi onları almaya gitti. Sipariş vermiştik ama maalesef eve getirmiyorlar. O yüzden eşim hep almaya gidiyor. Ama zaten evin burada yakınında. Eşim onu alacak, gelecek. Kızım da dersinde bitmek üzere. Ondan sonra güzelce yemeğimizi yiyeceğiz. Günaydın. Ben demin oğlumu kindergarten'a bıraktım. Oradan ablama geldim. Hava çok soğuk. Ablama dedim sizi ben bırakayım. O da tamam dedi. Şimdi arabada onları bekliyorum. Kızımı da bıraktım. Nedense kızım 7.55'te aslında Unterricht'i başlıyor. Ama hep 8'i 5 geçe 10 geçe giriyorlar. Böyle sıra halinde giriyorlar hep. Ama normalde bizimkiler erken girmesi lazım. Çünkü 1A, A sınıfında yani. Ama <laughs> nedense hep geç bizimkiler giriyor. En geç de bizimkiler çıkıyor okuldan. Geçen 45 geçe çıkıyordu. Bir baktım ta 45 değil de tam 12.45'te çıkıyordu. Tam 1'de çıktı. Yani 15 dakika geç çıktılar. Ben de anlamadım. Çok tuhaf yani. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Alışacağız artık biz de onlarda. Bu arada kışlıklarımızı çıkarttım ben. Oğlumla kızıma da şal giydirdim. Hava buz gibi. 13 derece zaten bugün. Güneşte sadece 2 saat var. Saat 8 ve 9 10'a kadar mı ne, öyle bir şey galiba. Ama işte bayağı soğuk yani bence. Biz Fredenbaum'a tekrardan geldik. Bugün hava bayağı rüzgarlı. Yine uçurtma uçurtmaya gelelim dedik. Hava rüzgarlı olduğu için daha çok uçar diye düşündük. Geçen geldiğimizde rüzgarlı değildi. Bayağı bir uçuyor. Ben size şöyle göstereyim. Şu an kardeşimle eşim o uçurtmayı uçuruyordu. Düştü. Buğlem'in uçurtması da burada. Ama ağlıyor yapamıyor diye. Ben de burada battaniyeleri serdim. İçecek sularımız var. Ondan sonra böyle çerez getirdik yine. Eşim muz almış. Ondan sonra yine leblebi getirdik. Kabak çekirdeği. Az kaldıydı ama olanı getirdim ama çekirdek takviyesi.
Burada birinde kahve, birinde çaylar koyduk. Bunlar termosumuzda suyumuz var. Kaynar suyumuz. Ondan sonra böyle chips getirdik. Bu çay şekeri. Bardaklarımız. Çubuk getirdim. Şimdi böyle piknik yapacağız. Hava da bayağı rüzgarlı aslında ama Buğlem yapamadı. Evet, pikniğimiz bitti. Şimdi yürüyoruz arabaya doğru. Yemeğe gideceğiz.
Hiçbirine ben de
Yemeğe gideceğiz. Evet, arabaya bindik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bayağı bir eğlendik bugün. Hava çok da rüzgarlıydı.
Ama
Uçurtma bayağı uçtu yukarı yani gerçekten.
ve fazla beklentim.
Bayağı. Aşağı yukarı kaç metre yukarı uçmuştur?
Ben bunu çamaşır makinesine atacağım.
25-30.
Attım.
25-30 metre yukarı uçmuştur yani.
Sen ver yıkansın.
Çok güzeldi. Çok eğlendik.
Koktu daha yeni denedik.
Harika bir gün geçirdik. Şimdi de yemeğe gidiyoruz. Allah izin verirse şimdi yola çıktık.
Hadi yıkayalım kendi kendimize.
Bizim burada Selçuklu restoran var.
Artık oo, pırıl pırıl olmuş bunlar.
Oraya gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Böyle yani.
Evet, bura.
Günaydın. Sabah ben evlatlarımı bıraktım. Eve geldim. Evi temizledim. Bir süpürmem kaldı ve silmem kaldı. Ama ona da eşim uyuyor. Şimdi yapmayacağım. Biraz sonra yapacağım. Uyandıktan sonra bugün kendisi evde. İki güne arka arkaya 12 saat çalıştı çünkü. Güvenlikte çalıştığı için vardiyaları da sürekli zaten değişiyor. Şimdi ben kendime çay yaptım. Çay içeceğim. Detoks çayı yaptım kendime. Yeşil çay ve şey oluyor detoks çayı. Yeşil çay ve ısırgan otuyla karışım bir şey işte. Onu içeceğim. Yanı sıra biraz dizi izlerim eşim uyanana kadar. Uyandıktan sonra zaten evi süpürüp silerim. Bugünlük böyle işim bitmiş oluyor. Bakalım bir gün neler yapacağız. Dün yemeğe gittiğimizi çekemedim çünkü çok doluydu. Alışverişe gittik geldik. Size hemen alışverişimi göstereyim. Şöyle kaldırayım.
Böyle bir paket üzüm aldım. İki tane ton balığı aldım böyle. Çocuklara böyle meyveli yoğurt aldım. Lazanya yaprakları aldım. Tuz aldım. İki paket peynir aldım. İki paket böyle normal yoğurt aldım. Çikolatalı ve vanilyalı. Soğanla patates aldım. Böyle bir poşet elma aldım. Böyle krema aldım. Sıvı krema. Bunlardan 6 tane mi 4 tane almışım. Böyle kurabiyeler gördüm. İçine baktım. Alkol falan yok. Dedim bir deneyelim. Ucuzlamış Lidl'den. Bu arada Lidl'e gittik. Normalde hep Real'e giderim ama Real kapandığı için maalesef artık hep Lidl'e gitmem lazım. İki paket normal şeker aldım. Toz şeker. Bir paket un aldım. Normalde daha fazla un alıyorum ama evde de var bir buçuk paket. Sallama siyah çay aldık. 6 tane süt aldık böyle. Normal sütlerden. 2 paket böyle Kinder Bueno White aldık. Böyle dondurmalar gördüm. Bunlardan aldım böyle küçük küçük. Hepsi bademli. Ben çok severim bademli dondurma. Kinder Pinguin aldım. Bizim çocuklar bayılıyor buna. Kinder Country aldım. Papatya çayı. Ondan sonra Schokobons aldım 2 paket. Sonra çocuklarıma böyle yuvarlak yüzük chipslerden aldım. Patateslerden aldım. Grün Ohrhase.
Böyle iki paket Überraschungseierlardan aldım. Ondan sonra Maxi King aldım böyle iki paket. Böyle karışık küçük küçük paketlenmiş şekerler vardı. Bunlardan aldım. Ondan sonra bir paket Schogetten aldım böyle fındıklı. İki paket böyle aldım. Honig, Salz, Mandel. Yani bunlar da güzel. Çok tatlı. Kaşık kahvesi aldım. Normal Butterkeks aldım böyle. Bir tane Butterkeks mit Schokolade aldım Leibniz'den. İki tane de cookie aldım. Kurabiyeden yani cookie aldım. Alışverişim bu kadardı. Ben bunları yerleştireyim. Evet, güzelce kahvaltımızı yaptık. Topladık. Eşim bana kahve yaptı. Kendine çay yaptı. Şimdi oturacağız. Biraz film falan izleyeceğiz. Bir vlogumun daha sonuna geldim. Umarım vlogumu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Beni destekleme amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.